Al abi carry pickini aynen öyle. Tapa yatmaca.
Bununla oynayacağım. Ignite'ı çekeceğim şimdi bir anda ya.
Top King.
iki buçuk milyon Fiora koydumun çocuğu. Ananı s**. Affet beni akşamüstü gölge uzak. Şunu kazanmamız lazım. Harbi baydı ya. Dakika bir gol bir.
Evet.
Şuna baksana kanka. Abi flash'a falan bak ya.
Yani flash'ına bak kanka, senin ananı bacını s*** ya.
Oğlum size koyayım ya. Neyle yollu? Çekilişle mi yolluyorlar ya? Ananı bacını s- oynadığın oyunu. Osman o çar mı senin A'ya A'ya mi bitik ya?
Galiba öyle.
Ya bak adamın beyne bak. Sen level birde cheese yedik beni blame'liyorsun diyor. O çocuğu. Flash'ı boktan attın diye seni blame'liyoruz. Koyduğumun oğlu seni.
Kog'Maw bak. Taptan bir yaralım abi şu oyunu, direkt koşuyorum ya. Flash'ı her şey var değil mi?
Var.
Totem attı mı?
Atmıştır bence.
Geldim. Flash atacak.
Kesersen iyi de. Bence flash'la. İyi bari.
Ananı kuş burası ya.
As.
Ananı s**eyim ya.
Kim ya ya abi ya.
Başka zaman tek atmaz. Yolda keselim şunu abi.
Öyle bir şey yapamayız ki. Dur bakayım ben wave'i şu.
Direkt wave'e sokmazsak okey. Allah'ım delireceğim.
Çık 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 kanka. Be- beni bırakma. Bırak. Beni bırakma derken bu sesinin şeyi düğümlenmesi.
<laughs> O çocuğu bot lane'e bir defa bile tıklamayacağım ya.
X P gap var ya.
Koşayım mı direkt?
Ne istiyorsan da.
Geliyorum bakalım abi dur. Ne gerekirse respect'te ya. Koşuyorum çünkü. Bayağı iyi. Dil, dilmiş.
Değil ya. Eyvallah var ama. Q'lan böyle biraz can almaya çalıştım da. Flash W olmaz ya. Adam direkt basar W suratıma. Ve evden heal almaya baktım. W'su nasıl yoktu? Var W'su. Adam bir saat önce attı W'yu.
Direkt openladım tapa.
Adam altı olacak, direkt sağa tıklayacak bana.
Geliyorum abi.
Öleceğim. Ne ölmedim güzel.
Hı hı. Altı oluyor mu abi?
Oluyorum.
Bakalım mı, ne diyorsun?
Ha, zor ya. Diyorsan deneyelim.
Bence bakarız.
İyi bir C C chain yapmamız lazım.
Geber o çocuğu.
Salak nasıl becerdi lan bunu?
Bir daha mı kessek adamı?
Bence bir daha olmaz.
Makara değil. Flash'ım var. Direkt C C chain abi. Ananı.
Ama ulti yok. Damage çıkmaz bu sefer.
Yo yo çıkartırız. Ultim var benim. Şu çalıdan gelirse. Şöyle gel bence base'e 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 base base fake. Tamam gel gel yanıma. Tamam okey abi. Wave kaybediyor değil mi? Aha.
Öldür onu, öldür onu. Sen öldürürsün. Yetmiyor mu la? Tamam, range nasıl yetmedi kanka lan?
Ya.
Aha.
Aha.
Hadi be.
Aa!
N T. Direkt E flash attım. Ben W attım. W'nun bitimine bir de havaya kaldırsaydın. Sonra W falan bassaydık.
Kötü oynadım ben orayı bu arada.
Bence öldürürdük öyle.
Keserdik. Ne sıkıntı yok. Adam çok kaçırmadı mı?
Aynen, bayağı kaçırdı.
Hala kaçırıyor.
Jarvan burada. Jarvan ultisi yok değil mi?
Ultisi yok.
Ne oluyor lan bakayım? Ne yapıyorsun? Dive mi atacaksın?
V T P attı arka.
Valla bayağı iyi oynadım ben burayı da.
Geldi geldi.
Belki oynar çocuk.
Özürlü değilse oynuyor olması lazım.
Özürlü gibi ama. O da ölür.
Ya birine indirdi.
O da öldü.
Yo yo. Oynadı ya.
Bunu ben yakalayamam ya sanırım.
Yo yo yakalamaya çalışma, adam arkada.
Bana gel kanka kanka hiç o kadar gitmene hiç gerek yok ya.
Geliyorum abi.
Aha. Siktir N T.
Var mı yolda? Bu piçe.
Geçti.
Vallahi bak atarız ha aslında, biliyor musun? Dur bakayım.
Çok zor. Çok iyi.
Adam niye W basmıyor ama? O Poppy E'si ne var ya? Bir de uzaktan atıyorsun. Hani yakından gene zor da.
Ben ayıktım ama onun mallık seviyesini abi.
Duygular gayrı meşru. O telefon meşgul. Bizi bilen bilir yaptıklarımız meşru. Jarvan geliyor.
Ya beni öldürdü ya. Beni öldürdü ya, bir şey değil. Anasını bacısını kimin oğullarına. Ben niye gidiyorum ki dedim bir de. Gitmeyeceğim dedim ya.
Adam mental oldu herhalde. Koşup ölüyor. Bu çocuğu ninja tabi almış. Canı gitmiyor. Biz de mi alsak ya? Kulelem dokuz yüz vurmuş. Çok zor bir oyun bizi bekliyor. Ye Q'yu. Aynen öyle. Sonra bana niye gank atmadınız de orunun oğlusu. Buna bakıyorum ya. Ananı.
Tamam tamam. W'si yok mu?
Var.
Flash attı.
Turret'a mı baksak?
Bakabiliriz. Buna bakabiliriz direkt.
Bu ölmez ya.
Tamam. Turret bakalım. Turret turret.
Adamların da hiçbiri gözükmüyor.
Ba- bana bakabiliyor musun?
Diyorum.
Ultim var ha. Bunu oynarız. Ya da kaçsak mı abi ya?
W'm var da. Soraka ultimiz falan da var aslında da.
Ona güvenmek çok yanlış bir şey olabilir ya. Adam bana mı geliyor?
Bana geliyor.
Ben de geliyorum. Sen öldün gibi ya.
Bu W'si yok Osman. D P'yi de attı. LeBlanc da geliyor. Hala Soraka ultimiz var.
Pushlayalım şurayı.
Bak sen git istiyorsan diğer taraftan. Arkadan falan. Şöyle bakalım yani.
Gidiyorum böyle.
Bence oynanabilir ya. Gelseniz oğlum çocukları. Abi oynanır lan bura. Şunu öldür kanka. Peki.
Çocuğu.
W'm var değil mi?
Attı ultiye bak kanka. Sikic öldüreceğim ya. Hala Soraka ultisi var ha. Kog'Maw da geliyor. Güzel bir flank'im var. Ah, N T.
Allah'ım sen bana sabır ver.
T bro. Buna mı baktık ya Azm'ın?
Geliyor.
Bastı. Çok iyi. Bu kadar.
Siktir olup gidelim bu bottan abi full.
Go.
Vur vur kule.
Gideyim bir daha.
Oo kimse yok, devam. Hemen direkt kuleye vuralım abi. Biraz yavaş geliyor. İkiye vurdururuz. Yok. Çok şey istedim.
Alırız ama.
Alırız ya.
Bir de bak istiyorsan. Sivir'in sanırım flash'ı yok bro.
Bakacağım.
Sivir'in flash'ı yok.
Var mı?
Osman şuraya T P atmayı düşünüyorum.
Aynen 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 aynen. Abi birini yolladım sana. Ananı yanlış gitti.
Onu bu değil ki. Yavaş yavaş oyuna giriyorum bro. Öldü bu.
Eyvah. LeBlanc gelmiş. Soraka cam basacağım falan diyor ama. Helal.
Parçaladım var ya, ananı bacını harbi paramparça ettim ya. Ne gold aldım oğlum Osman, benim itemlere bak.
Abi oyun bitmiş şu an normalde de. Bilmiyorum abi. Adamlarda da var o itemler.
Kanka biz şunu alalım hemen, şunu alsanıza bak, bot turret'ı verip şunu alsanıza guys.
Sivir'de falan.
Guys guys go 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 fuck. Bot tower gone any gone anyway. Take ata Atakan. Sen tutarsın botu.
Var mı abi bana?
Bir koşuyorum. Mid wave'i alacağım ya, onu öyle gitmeyelim bence Osman.
Aha ya yapıştırdım hala bu. Duvarda şurada bekliyor. Var mı abi?
Koşuyorum, koşuyorum. Görüyor musun ben neredeyim?
Mide mi koştuk? Gel gel.
Şey bastım. Öldür bunu.
Tamam. Soraka geliyor. Soraka flash at, bir şey at Soraka.
Yaşamaz.
Bak adamın dibine gitti adam.
Atsa var ya yaşarım ha. Abi flash'ı öyle atacaksan yapma. Ha tarıyor tarıyor. Çok iyi oldu ha. Her şeyi aldık abi. Drake'i kanka yüzde yüz almamız lazım.
Drake'e koşalım direkt zaten. Jarvan yok.
Bana ihtiyacınız var mı? Ha?
Bilmiyorum abi. Galiba var.
Ben gelemem kanka.
Adama attım. Ananı adam şey at.
Ne yapayım gerizekalı çocuğu. <gasps> Öleceğim lan. Oğlum Sterak niye açılmadı yapayım? Öldü salak orospu çocuğu. <laughs> Oğlum Sterak'ım yokmuş koyayım var ya, bayılıyorduk ha.
Abi delireceğim şimdi. Aha aldım.
Kanka sanki Jarvan bana geliyor biliyor musun?
Abi base atmam lazım.
Fiora.
Tamam. Geliyorum ben de.
Kanka.
Ayıktım o gelişten adamı. Geliyorum geliyorum.
Oyna oyna.
Öldüm.
Yo yo ben ölmem ya. Ben full canım. Sen harikasın bro.
Bu çocuğu.
Devam.
Attım slow'u attım.
Ölecek ölecek.
Gel buraya.
Ölmeyecek.
Oğlum sen nasıl bir dilencisin?
Arkamızda adamlar var. Öldürdün mü?
Yok vallahi delireceğim şimdi. Kim var arkamıza?
LeBlanc. Baron yapabiliyor muyuz?
Yok abi yapamayız ya.
Üçü de... Aa, ben bastım beyazı.
Ben bir item alayım gidip.
Birileri bende mi?
Hemen verdim vision'u. Birileri sende değil ama ben sendeyim abi.
Parçala. Bence go ya. Sivir midde gö- Aa da sol veririz ama.
Aha. Adamın ace yok. Adamın ace yok.
Golladım ama.
Yo yo abi gitme.
Soraka biraz heal at ya onun oğlu. Soraka heal atsana oğlum.
Yok mu buna, yok mu?
Koşuyoruz.
Ben vuracağım şimdi onun kafayı, dur.
Yes. Break.
LeBlanc'ın flash'ı yok. Oo! Kanka bir şeyler alalım. Baron falan direkt hiçbir şey almıyoruz amına koyayım.
Drake'i alalım abi.
Fiora'nın da flash'ı yok.
E, sen de olabilirler abi aynen. Jarvan geliyor.
Brand yoksa ölmem ya. Oğlum adamlar baron yapıyor olmalıya ne diyorsun?
Yok abi ya. Bu kadar erken doğmadılar.
Brand falan var ya. Hiç kilo vermiyorsun, yüksek insülin gibi sorunlarla karşılaştın mı? Kolayca verdim. Kanka bilmiyorum yani. Ne, o, ne oluyor insülin direncinde bilmiyorum. Bayılacak gibi çok oldum ama dayanınca alışıyorsun ona da bence. Dert değil yani.
Ananı.
Fake'ine mi yaptın?
Öldüm mü? Attım Sibir'e. Gitmez gibi abi ya, ne diyorsun?
Bence biter ya.
Adamı tuttum şöyle.
Öldü.
Ha, Wave'i clear'lar diye dedim de.
Bence biter ya.
Bitti bitti ya.
G G dokuz X Fiora.
Fiora'yı report işi burası.
Bu kadar.
Ve sonunda yemin ederim.
Taşıdık. Ya sonunda harbiden geldi kanka.
iki ve sekiz.
Oho. Renekton'la kırk iki K damage atma işi. Seni arar, seni sorar sevda çiçeğim.